Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Football Leauge iki bin yirmi beş Giresunspor kariyeri devam ediyoruz. Artık ikinci lig son maçımız. İkinci ligden birinci lige yükseleceğiz. Artık ligin sonuna yaklaşıyoruz. Son maçımız Gençler Birliği ile. İşte görüyorsunuz Gençler Birliği'nin kadrosunu. Maça başlayalım. Artık zaten lideriz ikinci ligde.
Başlıyor. Oyun oldukça şiddetli ve öngörülmez olacak. Bugün ne olacağını asla bilemezsin.
İki takım da sahaya geliyor.
Teknik direktörlerin kadro tercihlerini görelim. İlk yarı başlamak üzere.
Maça Gençler Birliği başladı.
İleri doğru gönderiyor. İyi bir ara pası. Onları burada gerçekten rahatsız edebilirler. Gol!
Ve daha maçın başından gol geliyor. Daha yedinci dakikadan gol geldi.
İşte top gidiyor.
Gol Guirassy.
Bu çok kaliteli bir durdurma. Seçeneklerine bakıyor. Rakibe serbest vuruş verildi. Oyuncu kart göstermediği için hakeme teşekkür etmeli.
Geç.
Hızlı bir tane için hazırlanıyorlar.
Bu maç zaten deplasmana gidiyor.
Birebir de iyi oynuyor. Ara pası gönderiyor. Ara pas. Rakibi bu şekilde etkisiz hale getiriyor. Maçın ilk dakikaları tamamlanırken her iki takımdan da umut verici işaretler geldi. Güzel bilek hareketleri. Defansın arkasına geçebilir.
Guirassy.
Sert bir şut. Kaleciden harika bir öngörü.
Eren Türk.
Güzelce pozisyonu sürdürüyor. Ara pasını iletiyor. Gol sayısını ikiye çıkarıyor.
İşte bu. Serhou Guirassy. Mükemmel bir arpası geldi. Ve Guirassy golü ikiye çıkartıyor.
Tekrar.
Kendisinin ve takımının ikinci golü.
Pas verecek alan arıyor. Orta sahanın orta bloğundan serbest vuruş.
Dijita. Serbest vuruşu kaçır.
Saldırıyor. Top out'a çıkıyor. Yine de denemeye değerdi.
Kaçırdı kaçırdı. İki numaralı. Hadi bakalım. Şu hatayı düzeltsinler. Top olduğu yerde kalıyor. Dışarıda söyleme. Futbol iki bin yirmi beş geliştirmelerine sesleniyor.
Arkadan oyunu kuruyor. İleri uzun pas.
Mobil Soccer. O, o hatayı düzelt.
Geride kalmak takım için büyük bir zorluk.
Mesela serbest vuruş olduğu zaman top dışarı çıktığı zaman top yerinde kalıyor.
Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var.
Guirassy.
Oo, şimdi pozisyonu kaybediyorlar. Şut isabetinde biraz iyileştirme gerekiyor.
Az önce korner çıktı.
Ortaya bir ara pası. Gol!
Iorinda. Sü çıktı. Biraz rahatsızım. Neyse. Iorinda burada çok güzel kafa vuruyor ve gol.
İşte top gidiyor. Seçeneklerine bakıyor. Ara pasını iletiyor. Güzel blok. Ara pas. Uzaktan vuruyor. Kaleci için çok da zor değildi.
Namazı mükemmel çıkardı.
Güzel bir uzun pas. Uzun pas. Birkaç dakikamız daha olacak. İyi savunma. Rakibi bu şekilde etkisiz hale getiriyor.
Hoppa.
Güzel bilek hareketleri.
Adamı pazara yolladı.
İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var.
Guirassy
Ne muhteşem bir bitirme gösterisi.
taklaya atıyor ve sevincini yapıyor Guirassy. Defansın hiçbir şey yapamamasa Gençler Birliği'ni umutsuz bırakıyor.
Tekrar. Pas verecek alan arıyor. Pozisyonu yeniden kazanıyor. Topu kazanma konusundaki tutumları ve kararlılıkları tam not alıyor. Sarı kart.
Ne? Sarı mı?
Bir meydan okuma. Hakemin bir karar vermesi gerekiyor.
Önce topa sonra adama geldi. Bize de kaçır.
Gole gidiyor. Muhteşem bir refleksle kaleci olağanüstü bir iş çıkardı. Topu ileriye taşıyor. Arkada pozisyon alıyor.
Evet, kimse yok değil mi?
Oo, şimdi pozisyonu kaybediyorlar. O halde taç atışıyla yeniden başlayacağız. Oyun istedikleri gibi gitmedi. Maçın üçte ikisi tamamlandı. Artık oyuncular yorgunluk belirtileri gösteriyor. İkinci yarı başlarken dikkate almamız gereken pek çok şey var.
Mesela maçın oyuncusu. İki takımın da ısı haritası.
Orta merkezden serbest vuruş.
Nalepa ne oluyor? Ne yapıyor oğlum? Bir de eski takımdan karşı. Savcevic'i düşürüyor ya.
Gole gidiyor.
Savicevic.
Gol oldu.
Mükemmel bir serbest vuruş golü. Free kick golü. Free kick bu arada serbest vuruş. Pardon.
Hafif bir yalpaladı ama yine de skor çizgisine hakim.
beş sıfır oldu. Arkadaşlar Beşiktaş.
Orada top için gerçek bir mücadele var.
Beşiktaş Gonçalo Ramos.
İleri doğru gönderiyor.
Bu Beşiktaş'ta ne zaman şampiyon olacak? Fenerli ve Beşiktaş kardeşleri ne zaman şampiyon gelecek?
Defansın arkasına geçebilir. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var.
altı sıfır.
Muhteşem bir gol.
İşte top gidiyor.
Of yara.
Seçeneklerine bakıyor. Çaldı topu. Oyuncu kesinlikle kart görüyor.
Hocam adam kendisini yere atıyor.
Böyle bir müdahalede potansiyel olarak harekete geçmek hakemin sorumluluğundadır.
Önce topa bak. Bakın. Önce topa geliyor, sonra adam atlıyor, atıyor kendisini yere.
Alan yaratmaya çalışıyorlar. Güzel bir ara pası.
Oy, çok iyi bir ara pası.
Defansın arkasına geçebilir. Uzun oynadı. Top saha dışına çıktı. O halde taç atışıyla yeniden başlayacağız. Adrese teslim.
Gol. Ama offside yakalandı.
Zaman işliyor. Hala şansları var mı? Bu bir şans mı? Uzaktan vuruyor. Kaleci tarafından reddedildi. Topu kazanma konusundaki tutumları ve kararlılıkları tam not alıyor. Hedef adamı bulmaya çalışıyor. Ara pası gönderiyor. Gole gidiyor. Gol, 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 gol.
yedi sıfır oldu. yedi sıfır. Gençler Birliği artık bu skordan geri dönüş atamaz.
Tekrar.
İkinci Lig şampiyonu Giresunspor.
Pozisyonları işte bu şekilde bozuluyor.
Hatta puan farkı da var. Bayağı bir. Bütün maçları galibiyetle aldık.
Birebir de iyi oynuyor.
İkinci olan Denizlispor'un mağlubiyeti de var. Bir maç puan farkı vardı. Peki zamanla mı oynasak biraz?
Adrese teslim. Ara pasını iletiyor. Güzel bir ara pası. Güzel blok. Uzun oynadı. İyi bir ara pası. Güzel bir uzun pas.
Çok da uzun uzatmaya ihtiyaç verme.
Geri pas.
Kaleciyle gol atmayı deneyeceğim ya. Zaten şampiyon oluyoruz. Acaba olur mu?
Uzatma süresi elektronik panoda ortaya çıktı. Gol attı.
Atıyorsa atsın, bana ne ama. Bizden bize ne? Biz zaten şampiyonuz, şampiyon.
Bu bir değişiklik.
Golü kim attıysa. Mesela Nalepa çıktı, Kemaloğlu oyuna girdi.
Aşağı inip oyunu yeniden başlatın. Bu belki de onlar için bir uyandırma çağrısı. Ne güzel bir pas bu. Onları tam olarak anlayamadılar. Harika bir oyun görüşü. Öne doğru vuruyor. İncelikle oynadı. İleri doğru gönderiyor.
Bizde neden kaleci?
Sert bir şut. Harika bir oyuncu için harika bir fırsat ama sonuç harika değil.
Boş kaleyi kaçırdı. Oğlum, boş kaleyi nasıl kaçırıyorsun?
Oyuncu değişikliği.
Durmuz, Durmuz çıktı, Çerver diye bir girdi. Zıban.
Sahip olmayı sürdürmek istiyor. Hakem daha fazla zaman kalmadığını söylüyor ve maç bitiyor.
Evet, ikinci lig şampiyonu Giresunspor. O Giresunspor ikinci lig şampiyonu.
Skor karşılaştırması inanılmaz.
Yeni Savuş kalesi.
Kaybeden takıma çok yazık.
Giresunspor ikinci ligi kazanıyor. Ya Tabare altın ayakkabıyı kazanıyor. Hak etti. Savuço için driblingi geliştirdi. Çok iyi. yetmiş altı overall. Buraya geçmiş. Atlaması.
Denizli'nin elli o dördüncü Erzurum. Kocaeli üç
Mesmerized, I can see the prize. Focus on the goal till I get the gold.
üç puan olmasına rağmen Kırklareli'ye iki yemiş.
I'm a living legend, see it in my eyes. Heart of a champion, it's in my soul.
Ve Erzurum'da Altınordu'yu yendi.
Fought through all the pain, now I'm standing tall. So I'm never giving up, I came to win it all.
Ve bu sonuçla Giresunspor, Denizlispor, Altınordu ve Erzurumspor birinci lige yükselen takımlar oluyor.
Uh, life prepared me for the fight. When everybody quit, I earned my spot. Am I right? Look, uh, you are what you believe you are. That's why the light's so bright, because I'm a star. Look up in the sky, see me flying high. Not even gravity can hold me down. It's my time.
bin iki yüz altın bonus.
Need a new direction. Chase my destiny.
İkinci ligden tercih edildi.
Resurrection won't be the death of me. I need a sign from heaven, 'cause I know I still believe. I'm a champion.
Oo, Keçiören Gücü, Altay, Pendikspor ve Adanaspor küme düştü.
'Cause I know I still believe. I'm a champion. Driven with the passion of a champion.
Oo, bayağı zengin olduk.
Of a champion. 'Cause winning my only option.
Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım like atmayı ve abone olmayı unutmazsınız.
So it's pedal to the metal when I'm gassing it.
Sonraki videoda görüşmek üzere.
Victory is mine, can't nobody stop it.
Hoşçakalın. Bay bay.
Uh.